Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan AYT-1 denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk soruyla başlayalım arkadaşlar. Kosinüs x artı sinüs x bölü 3 kosinüs x artı sinüs x 2 bölü 3 olduğuna göre sinüs x ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Ne yapalım? Hemen bir içler dışlar yapalım mı? Ne oluyor? 3 tane kosinüs x artı 3 tane sinüs x eşittir 2 kere 3 6 kosinüs x artı 2 tane sinüs x. Sinüsleri bu tarafa toplayalım. Bunu bu tarafa attım. 3 sinüsten 2 sinüs çıktı. Sinüs x. Bunu bu tarafa atalım. 6 kosinüsten 3 kosinüs çıktı. 3 kosinüs x. Her tarafı kosinüs x'e bölersem sinüs x bölü kosinüs x eşittir 3 olur. Sin bölü kos tanjant değil mi? Ha, demek ki bu eşitliğe göre tanjant x kaça eşitmiş? 3'e. Ama benden sinüs x'i istiyor. O zaman hemen bir dik üçgen çizelim. Tanjant x'i 3 olacak şekilde şuraya x diyelim. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu değil mi? O zaman karşıya 3 derse komşuya ne diyeceğiz? 1. Tanjant x karşı bölü komşu 3 bölü 1'den 3 gelecek. Ama bana sinüs yani karşı bölü hipotenüs lazım. O zaman hipotenüsü Pisagor'dan bulalım. 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1, topla 10, yani burada kök 10. Ha, şimdi artık sinüs x, x açısının karşısı bölü hipotenüs. Yani 3 bölü kök 10. Aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Analitik düzlemde O merkezli çeyrek birim çember ile çembere teğet olan D1 ve D2 doğruları veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım şurada alfa derecelik bir açı var. Ha, şu şekilde bu açının kolunu çizdiğinizde çemberi kestiği noktadan şöyle aşağıya dik gelirseniz buraya h diyelim. Hatırlayınız bu noktanın apsisi kosinüs alfa, ordinatı da ne oluyordu? Sinüs alfa. Hatırladınız değil mi? Böyle bir güzellik vardı. O zaman A noktasının apsisi kosinüs alfadır ifadesi doğru. A noktasının ordinatı sinüs alfadır. Bu da doğru. Doğru mu? Peki bu arkadaşı, yani bu alfa derecelik açıyı şu arkadaşı kestiği yere kadar. Bu arkadaş kimdi? X eşittir 1 doğrusuydu değil mi? Ha, x eşittir 1 doğrusunu kestiği noktaya kadar uzatırsanız işte burası da bize neyi veriyordu? C noktasının ordinatı tanjant alfayı veriyor değil mi? Ha, bakın C noktasının ordinatı tanjant alfadır demiş. Bu da doğru. Devam edelim arkadaşlar. Bir de ne vardı? Kotanjant değil mi? O nasıl oluyordu? Bu alfa derecelik açının D2 doğrusu. Yani bu kimdi? Y eşittir 1 doğrusu değil mi? Kestiği nokta B olmak üzere işte B noktasının apsisi, o da bana neyi veriyordu? Kotanjant alfayı veriyordu. Ha, B noktasının ordinatı kotanjant alfa demiş. Ha, maalesef bu yanlış oldu değil mi? Çünkü B noktasının apsisi kotanjant alfa oluyor. Y ekseni olan uzaklık Bana apsis veriyordu. Peki D niye doğru? D noktasının apsisi 1'dir demiş. Ha, o doğru değil mi? Bakın D noktası nerede? Şurada. Pardon, aynı rengi seçmişiz. D noktası burada. Bunun apsisi yani y ekseni olan uzaklığı bizim çemberin yarıçapına eşit. Bu da birim çember olduğu için bir birim. Dolayısıyla D noktasının apsisi 1'dir ifadesi de doğrudur. O zaman yanlış ifade B noktasının ordinatı kotanjant alfadır. Doğrusu neydi? B noktasının apsisi olmalıydı değil mi? Dolayısıyla aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. ABCD dikdörtgen, EFGH ve EBCK birer kare. HK AE eşitmiş. Harika. Kotanjant CKG. Ha, bakın şurası da. Buraya alfa dersek kotanjant alfa 3'müş. Tanjant ELB. Ha, şuraya beta dersek bizden tanjant beta'yı istiyor. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şu Kastamonu, Giresun, Trabzon. Şuraya T diyelim. Dik üçgeni oluşturalım. Bu dik üçgende ben kotanjant alfa 3 değerlerini çok rahat yerleştirebilirim. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. O zaman şu komşuya 3 dersek karşı ne olacak arkadaşlar? 1. Şimdi ne yapalım? Bu uzunlukları karenin, dikdörtgenin kenarlarına taşıyalım. TK 3 ise EF de kaç gelecek arkadaşlar? 3. GT 1 ise HK da 1. HK AE eşitti. Dolayısıyla buradan olacak 1 gelecek. Devam edelim. E, F, G, H kare. EF 3 ise GF de 3. Biri buradaysa buraya ne kaldı? 2. Şimdi burası 2 ise o. Burada kaç gelecek? 2. EBCK kare. Dolayısıyla buradan olacak arkadaşlar 2. Şimdi ne yapacağız? Ha, burası 2 ise şurada 2 değil mi? Şimdi benden tanjant beta istiyordu. Yalnız beta buradayken tanjantı görmek pek güzel değil gibi değil mi? Ama beta'yı gelir şuraya taşırsak, bakın yöndeş açıdan buraya taşırsam, sanki şu morla gösterdiğim üçgende Diyarbakır, Adana, Bursa dik üçgeninde tanjantı çok rahat buluruz gibi geliyor bana. Tanjant beta karşı 3 değil mi? BA komşu 2. Yani aradığımız cevap 3 bölü 2 B şıkkı gelecektir. AB AC'ye eşit, KL KM'ye eşit. ABC ve KLM üçgenleri şekil 1 ve şekil 2'de gösterildiği gibi bir doğru boyunca yan yana konulduğunda aralarındaki açı 80 ve 140 derece olmaktadır. Buna göre BAC ve LKM açılarının toplamı kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi ikizkenar üçgenler var. Bunun ikiz açılarına alfa alfa diyelim. Bunun ikiz açılarına da beta beta diyelim. Bakalım neler elde edelim. Şu aradaki açı 80 derece. Ha, demek ki alfa ile beta'nın toplamı 100 derece.
Pekala, bu bir kenarda dursun. Okey. Şimdi geldik buraya. Gene buralar alfa alfa. Ve şuralar beta beta değil mi? Bu sefer yan çevrildiği için de buralar oldu. Şimdi buradan şöyle bir denklem bulabilirim. Dikkat edin. Şimdi tepenin açısına da gidip bir x, y deyip de böyle değişken sayısını çoğaltmayalım değil mi? Ne yapalım? Şu betalardan işi götürmeye çalışalım. Dikkat edin. Beta ile beta'nın toplamı neydi kural? Bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşit değil mi? Beta ile beta'nın toplamı şuradaki açının dışına eşit olur. Dışı da ne? 140 artı alfa değil mi? Demek ki 2 beta da neye eşitmiş arkadaşlar? 140 artı alfaya. Artık elimde iki tane denklem var. Ben buradan soruyu çok rahat çözerim değil mi? Nasıl çözerim? Dikkat edin. Şuradaki alfa yerine ben 100 eksi beta yazabilir miyim? O zaman 2 beta eşittir 140 artı alfa yerine ne yazıyorum? 100 eksi beta. O zaman bunu bu tarafa atın. 3 beta eşittir 240'tan. Meğerse beta kaç dereceymiş? 80 derece. O zaman burası 80. Burası 80 ise 160. Meğerse burası kaç dereceymiş? 20. 80, 80, 160. Ha, burası 20 oldu mu? Burada 20. 20, 20, 40. Demek ki burada kaçmış? 140. Şimdi benden BAC yani 140 ile LKM 20'nin toplamını istiyor. O da 160. Aradığımız cevap B şıkkı. Bir kenarı AB olan ABC üçgenin diklik merkezi K noktasıdır. Buna göre ABC üçgeni tamamlandığında C yerine aşağıdaki harflerden hangisi gelir diye sormuş bize. Şimdi soru çözmeden önce ise bir hatır yapalım. Şu diklik merkezi neydi arkadaşlar? Onu bir hatırlatalım. Ne diklik merkezi? Bir üçgende köşelerden inen şu yüksekliği çizdiğinizde bu iki tane yüksekliğin kesiştiği nokta, yani şuraya biz ne diyorduk? Diklik merkezi değil mi? Eğer üçüncü yüksekliği çizmek isterseniz o da mecburen ne yapıyordu? Tam o diklik merkezinden geçmek zorundaydı. Yani 3 tane yükseklik bir noktada kesişir ve işte kesiştikleri o noktaya da biz ne diyoruz? Diklik merkezi diyoruz. Ama diklik merkezini bulmak istiyorsanız sadece iki tane yüksekliğin kesiştiği noktayı bulmanız yeterli. Zaten üçüncü oradan geçiyor. Şimdi AB'ye ait yüksekliği bulmak kolay değil mi? K noktası diklik merkezi ise bakın şunu şöyle çizersem işte bizim yükseklik C köşesinden inen dikme ne yapmak zorunda? Şu KH boyunca olmak zorunda. O zaman ben bunu şöyle devam ettirirsem M noktası C köşesi olabilir. P noktası C köşesi olabilir. T noktası C köşesi olabilir. O zaman T, P, M noktalarından birisi bizim C köşesidir. Ama tabii bu üç tane alternatif olduğuna göre demek ki başka bir şeyler daha yapmam lazım. Şimdi M noktası C köşesi olsun. O zaman bizim ABC üçgeni şu arkadaş olur.
Bakın bu vatandaş ABC üçgeni olur. O zaman bu vatandaş AB üçgeni olursa demek ki arkadaşlar A ve B köşelerinden çıkan yükseklikler de mecburen K köşesinden geçmek zorunda. Şimdi mesela bakalım. Şu vatandaş acaba yükseklik olabilir mi? Ha, şimdi bakın bunun yükseklik olduğuna dair bir emare şu an gözükmüyor. Ya da şunu çizsek. Ya buradan da pek yok. Buradan da pek bir şey anlaşılmıyor. Yani M pek umut vermedi arkadaşlar. Onun için pek kurcalamayacağım M'yi. Şimdi nereden umut bulacağız onu ben size söyleyeceğim. Onun için geçiyorum şimdi M'yi. P'ye bakalım. P'ye yani bizim C köşesi burada olursa arkadaşlar. Acaba olur mu ona bakalım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Gene A ve B köşelerinden herhangi birisinden çıkan yüksekliği çizeceğim. Mesela A'dan çıkanı, yok B'den çıkanı çizeyim ya da o da olur. Gerçi aynı kapıya çıkıyor. B'den çıkan yüksekliği çizelim. Şimdi bakın ben bunu çizersem işte bence burası 90 derece. Şimdi nasıl anladık? Nasıl tespit edeceğiz? Hemen onu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şurada bir dik üçgen var bakın görüyorsunuz değil mi? Kenarları 1'e 2. Bir dik üçgen de burada var bakın. Kenarları 2'ye 4. Şimdi 1'e 2, 2'ye 4. Ha, kenar uzunlukları orantılı. Dolayısıyla bunlar benzer üçgenler. Şimdi 2'ye 4 için 2'ye bakan kenara alfa diyelim. 4'e bakan kenara beta diyelim. Alfa beta ne oldu? 90 oldu. Şimdi bu iki üçgen benzerse aynı açılar burada da olmalı. Ne dedik? Kısa kenara bakan alfa, uzun kenara bakan beta'dan. Bakın uzun kenara bakan beta 2'ye bakıyor. Kısa kenara bakan alfa 1'e bakıyor. Şimdi alfa beta kaç dereceydi? 90 değil mi? Alfa beta 90. Alfa beta 90. Şimdi büyük üçgene bakın. Şuraya Trabzon'un T'si diyeyim. Yok Trabzon'un T'si demeyeyim. Leman'ın L'si diyeyim arkadaşlar. Bakın alfa beta görüyorsunuz değil mi? Lüleburgaz, Adana, Bursa üçgeni. Alfa beta 90 ise buradan olmalı 90. Dolayısıyla BL'de ne oldu? Yükseklik. Zaten iki tane yükseklik bir noktada kesişiyor. Sonrası neydi? Diklik merkezi. Ha, demek ki arkadaşlar bizim C köşesi ne olmalı? Pırasa'da olmalı. Aradığımız cevap da D şıkkı gelecektir. Ha, bu birazcık zor bir soruymuş değil mi? Bu denemenin belki de en zor iki sorusundan, belki de üç sorusundan, belki de tek sorusu değil mi? Sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Buradaki dikliği görmek birazcık zor olabilir. Evet, güzel bir soruymuş ama mutlaka bunu kendinizde görmeye çalışın. Oranın dik olduğunu nasıl anladık? Onu mutlaka yakalamaya çalışın arkadaşlar. Peki aradığımız cevap pırasa, yani D şıkkı. Düzgün altıgen biçimindeki bir karton 3 parçaya ayrılıp elde edilen parçalar birer kenarları çakışacak biçimde bir araya getirilerek bir paralel kenar oluşturuluyor.
Elde edilen paralel kenarın çevresi 6 kök 3 artı 6 birim olduğuna göre altıgenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi düzgün altıgen dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Önce onu bir hatırlayalım. Şu uzun köşegen dediğimiz şu köşegenleri çizdiğinizde görüyorsunuz zaten düzgün altıgenin ne olduğunu. 6 tane eşkenar üçgenden oluşan bir yapıydı arkadaşlar. Şuralar hep kaçar derece, dolayısıyla 60'ar derece gelecektir. O zaman bakın bunun bir kenarına A dersek hep buralarda A olacağı için bir kenar A iken şu uzun köşegende tabir edilen adam neymiş? 2A. Yani buraya A derseniz bakın burası 2A. Aynı şekilde buradan olacak 2A. Buralar A, A, A. Şimdi dikkat edin. Şu uzunluk. Buna da ne diyorduk biz? Kısa köşegen değil mi? O da ne oluyor bakın dikkat edin. Şurası 120 dereceye bakın 60 60'lardan 120 derece. İkizkenar buralarda 30 30. 120 30 30 yani A A A kök 3 değil mi? Yani şuralarda ne oluyor arkadaşlar? A kök 3. Yani kısaca düzgün altıgende arkadaşlar bir kenar A iken uzun köşegen 2A, şu kısa köşegen diye tabir ettiğimiz vatandaş da A kök 3 gelecektir. Şimdi bunları gelip buraya aktarıyorum. Bakın A, A, A uzun köşegen 2A değil mi? A kısa köşegen A kök 3, kısa köşegen A kök 3. Şurası da 2A değil mi? Bizim şu parça burada. Şimdi çevre ne oldu bakın? 3A, 6A artı 2 kök 3. 6A artı 2A kök 3. O da eşittir zaten 6 kök 3 artı 6 mıymış? Bakın A'ya 1 desem 6A 6. O burası olmadı değil mi? O zaman 2A kök 3 6 dersem A kaç gelecek? Kök 3. Bakın ne oldu? A'ya kök 3 dersem bura 6 kök 3. Burada 6 olur. Eşitlik ne oldu? Sağlandı. Şimdi neyi soruyor bize? Düzgün altıgenin çevresi. A kök 3 ise yani bir kenar kök 3 ise çevresi 6 tane kök 3. 6 kök 3 aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Kenar uzunlukları 3 ve 4 ile orantılı ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt C köşesinden BE boyunca katlandığında C üssü köşesi dikdörtgenin köşegeni üzerine geliyor. CD BC'den daha uzunmuş. Tamam. Yukarıdaki verilere göre mavi renkli üçgenin alanının son durumda oluşan ABED dik yamuğun alanına oranı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi katlama sorusu. Katlama sorularında neydi klasik hareketimiz? Soruyu katlanmış şekil üzerinde çözüyorduk ve katlanmış şekli mutlaka orijinaline çeviriyorduk. Hemen çevirelim öyleyse. Ne oldu? Şurada bir C köşesi vardı. Katladım. C üstüne geldi. O zaman burası 90 derece ise buradan olacak 90. Hatırlayınız, bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmiyor. Sadece yer değiştiriyordu.
Ha, şimdi kenar uzunlukları 3 ve 4 ile orantılı demiş. Ya 3 ve 4 ile orantılıysa demek ki burası 3 birimse burada 4 birim değil mi? Çünkü bana yine bir oran sorduğu için bu yana gidip de 3K 4K demenin bir anlamı yok. Çünkü oranlayınca zaten o K'lar sadeleşecek. Geriye gene 3 ve 4 ile alakalı bir şey kalacak. Onun için ne yapıyorum? Kenar uzunlukları 3 ve 4 ile orantılıysa 3 ve 4 diyorum. Hiç 3K 4K girmeye gerek yok. Demek ki burası kaçmış? 3. Burası kaç? 4. Peki burası 3. Burası da 3 değil mi? Şimdi dikkat edin, BD köşegeni de sanki hesaplanabilir gibi değil mi? Köşe malumunuz 90. Ha, 3, 4, 5. Demek ki şurası 5'miş. Harika. Peki şu BC 3 birim. Katlayınca hop burada 3 birim gelmez mi? Süper. Tamamı 5'ti. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 2 birim. Şimdi artık alanları bulabilirim. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen bir hatır yazalım. Bir üçgende herhangi bir keseni çizdiğinizde işte atıyorum bura 2, bura 3 birim olacak şekilde tabanı parçalıyorsa bunun yukarısı 2S, bunun yukarısı ne oluyordu? 3S değil mi? Tabanlarla üzerindeki üçgenlerin alanları orantılıydı. Bakın burada olduğu gibi 2'ye 3. O zaman buraya ben 2 alan dersem bura ne olacak arkadaşlar? 3 alan. Burası 3 alansa burada 3 alan. Çünkü bir şekli katladığınızda alanı da değişmiyor. Sadece yer değiştiriyor. Burada bir 3 alan vardı. Katladım. O buraya geldi değil mi? Peki şimdi şu vatandaş köşegen değil mi? Ha, o zaman ben dikdörtgenin yarısını buldum. 3, 6, 8 alanmış. Demek ki buradan olacak 8 alan. Şimdi neyi soruyor bana? Mavi renkli üçgenin alanı. İşte burada 3A. ABED dik yamuğun alanı oranı. Ha, şunun alanı oranı. O da ne oldu? 13A mı? Onu da oranlarsak 3 bölü 13. Yani cevabımız E şıkkı gelecektir. 4 cm yarıçaplı çemberler birbirine ve ABCD dikdörtgenin kenarlarına teğettir. Buna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Şimdi şu bizim merkezimiz olsun. Yarıçapı 4 birimse hemen merkezle teğeti birleştiriyorum. İşte burası yarıçap 4 birim, doğru mu? Burası ne gelecek? Burası da 4 birim. Dolayısıyla hop burası ne oldu arkadaşlar? 8 birim. Yani dikdörtgenimizin kısa kenarı 8 birim oldu. Şimdi aynı mantığı bu tarafa yapıyorum. Bakın buraya dik geldim. Ve buraya doğru dik geldim. Değil mi? Merkezle teğeti birleştirince hep ne oluyordu? 90. O zaman burada 4. Burada 4. Ha, burası 8. Burada 8 oldu mu? 8, 16, 24. Demek ki burada kaç oldu? 24. Dikdörtgenin kısa kenarı belli. Uzun kenarı belli. Çarparsak alanı da belli. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir.
DG AC'ye paralel O1 ve O2 yarım çemberlerin merkezi AC 36, DG 32. Benden EF şu arada kalan minik parçayı soruyor. Şimdi arkadaşlar hatırlayınız. Bir çemberin içerisinde kiriş varsa hemen merkezden kirişe dik geliyordunuz. Burada benim yaptığım gibi. İşte bu kiriş ne yapıyordu? Özür dilerim, bu dik ne yapıyordu? Kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Yani FH HG'ye eşit olur. O zaman aynı şey burada da geçerli. Merkezden DE kirişine dik geliyorum. Şuraya T diyelim. Demek ki bu TE DT'ye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunun yarıçapına R diyeceğim. Küçük R. Bu büyük olduğu için bunun yarıçapına da büyük R diyeceğim. Şimdi dikkat edin, AC'yi vermiş bana. 36 değil mi? Ha, 2R artı 2 tane büyük R 36'dan. Her tarafı 2'ye bölersem R artı R kaç gelecek? 18. Bu cepte. Şimdi R artı R 18 olunca şurası 18 oldu. Süper. Dolayısıyla burası 18 ise TH burada kaç geldi? 18. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi DG'yi kaç vermiş? 32. Ha, bakın 18'i buradaysa demek ki şuraya A, buraya B dersem A ile B'nin toplamına kaç kalır? 14 değil mi? Bakın B burası, A burası. Ortada da ne var zaten? Bakın şu T, H. Ne demiştik? 18 demiştik. Tamamı 32 ise 32 eksi 18'den A artı B kaç geldi? 14. Şimdi dikkat. Burası A ise burada A değil mi? Bura B ise burada B değil mi? Ha, B burada var. A da burada var. A artı B 14. Geriye ne kaldı? Şu aradaki EF. Onu bulabilir miyim? Tabii ki de tamamı 18. A artı B 14 ise F'ye ne kaldı? 4. Yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. O merkezli çember yayı ABCD dikdörtgenin iki kenarına A ve E noktalarında teğettir. 2'yi 1'i vermiş. Benden x'i istiyor. Şimdi klasik hareketimiz şuydu. Bir çembere teğet çizilirse hemen merkezle teğeti birleştiriyorsunuz. Birleştikleri yer kaç dereceydi? 90 derece. Onu hatırladınız değil mi? Bakın şuraya hatır yazalım. Gözümüzün önünde dursun. Bir çember ve bir teğet. Merkezde teğeti birleştirirseniz birleştikleri yer kaç dereceydi? 90 derece. Dikkat edin, E noktası da teğet. O zaman merkezde E noktasını birleştirirsem burası 90. Yani şekilde bakın şu da değil mi? A noktasına teğet. Burada 90. Şimdi ne oldu? Bu yarıçap. Bu da yarıçap. Ha, burada bir kare oluştu. EDX ise demek ki bu da X. Bu da X. Bu da X. Şimdi dikkat edin. EC 2. Demek ki OB de 2. O zaman şu ADX ise BC de X. Biri buradaysa bura ne oldu? X eksi 1. Değil mi?
Bir daha söylüyorum. AD x, o zaman BC de x. Biri buradaysa buraya ne kaldı? X eksi 1. Ve şimdi can alıcı hareketi yapıyoruz. F noktasını merkezle birleştiriyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir çemberin üzerinde böyle bir harf verdiyse mesela A noktası diye, mesela bir K noktası diye, hemen merkezle o noktaları birleştirin ve bu yarı çaptır diye hemen yazın. Yani size boşuna harf vermez. Bakın şurada bir F noktası mı vermiş çember E üzerinde. Hemen merkezle birleştirin ve bu bir yarı çaptır. Yarı çap neydi arkadaşlar? X'ti değil mi? Ha, o zaman buradan oldu X. Şimdi artık burada Pisagor yazarsam X'i bulurum. Köşe 90 değil mi? Peki bir kenarı 2 olan bildiğiniz meşhur bir dik üçgen var mı? Yok değil mi? O zaman burada artık mecburen ne yapacağız? Pisagor'u yazacağız. Hadi yazalım. 2'nin karesi 4 artı x eksi 1'in karesi x eksi 1'in karesi eşittir hipotenüs x'in karesi. Şunu siliyorum artık. 4 burası zaten. X eksi 1'in karesi x kare eksi 2x artı 1 mi? X'in karesi. X kareler gitti. 4 1 daha 5 mi? Eksi 2x at bu tarafa artı 2x. Ha, 5 eşittir 2x'ten x kaçmış? 5 bölü 2. Yani o da 2,5. Aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. A 5'e eksi 1, B eksi 3'e 3 noktaları ile y eşittir 2x artı 1 doğrusu üzerindeki C noktası doğrusaldır. Buna göre C noktasının apsisi kaçtır diye sorulmuş bize. Bir A noktası var, bir B noktası var, bir de şu doğru üzerinde bir C noktası var. Bunlar doğrusalmış. Yani gözümüzde canlanması için şöyle çizebiliriz. Bakın şurada bir A noktası var. Burada bir B noktası var. Bunlar zaten doğrusal. Yani şöyle bir şey. Değil mi? Doğrusal ne demek? Aynı doğru üzerinde. Bir tane de C noktası var. O da bu doğru üzerinde. Mesela burada. Ama bu C noktası aynı zamanda şu 2x artı 1'in de üzerinde. Misal şöyle olsun. Örnek olarak veriyorum. Y eşittir 2x artı 1'in de üzerindeymiş değil mi? C noktası bunun üzerinde ve A, B, C noktaları da doğrusal. A'nın koordinatları belli. 5'e eksi 1. B'nin koordinatları belli. Eksi 3'e 3. Ha, C'ninkiler belli değil. Ama C'nin de koordinatlarını tahmin edebilirim az biraz. Bir değişken türünden. Nasıl? Çünkü bu doğru üzerinde olduğu için denklemi sağlamalı. Mesela apsisine A desem ordinatı sakın ha gaza gelip de B demeyin. Ordinatı buradan bulunur değil mi? Apsisi A ise ha, ordinatı ne oldu? 2A artı 1. Şimdi A, B, C noktaları doğrusal. Ben bunu artık çok rahat çözerim. Hatırlayınız 3 nokta doğrusalsa ikişer ikişer eğimleri birbirine ne yapıyorduk? Eşitliyorduk değil mi? Yani eğim AB Eşittir eğim AC ya da eğim BC. Artık size kalmış bir şey. Canınız hangisini isterse. Çünkü üçü de doğrusalsa aynı doğru üzerindelerdir. Dolayısıyla üçünden ikişer ikişer oluşturduğumuz eğimler birbirine eşit olmalı. Hadi AB'nin eğimiyle başlayalım. Eğim neydi bu arada? Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı değil mi? Ordinatlar farkı 3 eksi eksi 1 bölü apsisler farkı eksi 3 eksi 5. Eşit olmalı AC'nin eğimi. Ordinatlar farkı 2A artı 1 eksi eksi 1 yani eksi eksi 1 artı 1 olur. A eksi 5. Bu kadar. Ne oldu burası? 4 bölü eksi 8. Burası ne oldu? 2A artı 2 bölü A eksi 5. İçler dışlar yapalım. Ama önce şöyle bir sadeleştirelim. Buraya 2, buraya 2 yazalım. A eksi 5 eşittir. Eksi 4A eksi 4. Buradan ne geldi? 5A eşittir 1'den. A 1 bölü 5. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir değil mi? Apsisi istiyor. Apsis de zaten A'ydı değil mi? Dolayısıyla aradığımız cevap D şıkkı. Dik koordinat düzleminde A noktası doğrularının ikisinin de üzerindedir. Buna göre M artı N toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi bizim MN noktası her ikisinde üzerindeyse her ikisinde denklemini ne yapar? Sağlar değil mi? O zaman arkadaşlar her ikisinin denklemini de sağlatalım. X yerine M yazarsam Y yerine N yazacağım. X yerine M yaz 5M. Y yerine N yaz 12N eksi 60 eşittir 0. Şimdi burada yazalım. X yerine M yaz. N yerine Y yerine de N yaz. Eksi 80 eşittir 0. Şimdi benden ne istiyor arkadaşlar? M artı N toplamını istiyor değil mi? Şimdi bakıyoruz. Buradan M artı N'yi şöyle direkt bulabilir miyim diye bakıyorum. Sanki bulurum gibi değil mi? Bakın taraf tarafa toplasanız ne geliyor? 5M, 2M, 7M değil mi? Artı 12N eksi 5N artı 7N eksi 140 eşittir 0. Her tarafı 7'ye bölün. M artı N eksi 20. Onu da diğer tarafa atın artı 20 mi? İşte M artı N 20. Yani aradığımız cevap da E şıkkı gelecektir. Bakın M artı N'yi tek tek bularak elde etmedim. Hocam şu iki denklem çözüp M'yi bulsak sonra N'yi bulsak yapmadık. Ne yaptım? İlk önce şunu kurcaladım. Acaba M artı N direkt gelir mi? Taraf tarafa toplayınca zaten geldi. Allah'tan kolay ayarlamışlar. Taraf tarafa topladım. M artı N'yi 20 olarak bulduk. O zaman cevabımız E şıkkı. Şekilde çapı 6 birim olan demir bilye içinde bir miktar su bulunan taban yarıçapı 4 birim olan silindir biçimindeki kabın içine bırakılıyor. Son durumda su seviyesi demir bilyenin yarısına geldiğine göre ilk durumda silindirde bulunan suyun yüksekliği kaç birimdir diye sormuş bize. Yani şuraya H dersek Bizden H'ı istiyor. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şunu bileceksiniz. Bir kabın içerisinde bir miktar su varsa bu suyun hacmi arkadaşlar siz dışarıdan birazcık su eklemediyseniz ya da bu içerideki suyun bir kısmını dışarı dökmediyseniz asla suyun hacmi değişmez. Bunu uygulayacaksınız. Yani ilk durumdaki suyun hacmini bulacağım. İkinci durumdaki suyun hacmini bulacağım. Dışarıdan bir ekleme yapılmadığı için ya da içindeki suyun bir kısmı dışarı dökülmediği için suyun hacmi değişmemiştir deyip hacimleri birbirine eşitleyeceğim. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi taban yarıçapı 4 birim olan bir silindir var. O zaman taban yarıçapı 4 birimse şurası 4. O zaman ben şu parçanın hacmini bulabilirim değil mi? Neydi arkadaşlar silindirin hacmi? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanda bir daire var. Yarıçapı 4 birim olan. O zaman alanı pi 4'ün karesi yani pi r kare. Çarpı yükseklik h işte bana suyun hacmini verecek. Eşittir. Şimdi buradan suyun hacmini bulalım. Bizim kürenin çapı 6 birim, dikkat edin. O zaman yarıçapı 3 birim. Dolayısıyla merkezde bakın T, tam şurada T birleştirirsek burası yarıçap 3. Dolayısıyla şu yükseklikte kaç gelecek? 3 gelecek. Çünkü su tam neredeymiş arkadaşlar? Bizim kürenin yarısındaymış, öyle değil mi? O zaman şu yarıçap 3 bizim aynı zamanda şuradaki suyun yüksekliği olur. Taban yarıçapı kaçtı arkadaşlar? Silindirin 4. O zaman ben buradaki hacmi bulurum. Bakın şu siyahla gösterdiğim hacmi bulurum değil mi? Ne diyeceğim? Pi 4'ün karesi çarpı yükseklik 3. Ama bu suyun hacmi değil ki. Neden? Çünkü bu suyun içerisinde bir de ne var? Yarım küre var değil mi? O zaman eksi diyeceğim. Yarım kürenin hacmini çıkartacağım. Neydi kürenin hacmi hatırlıyor musunuz? Yarıçapı R olan kürenin hacmi 4 pi r küp bölü 3'tü. İnşallah hatırladınız. O zaman yazalım. 4 pi r küp, R kaç? 3 değil mi? Kürenin yarıçapı 3. 3'ün küpü bölü 3. Yalnız bu kürenin hacmi bana yarısı lazım. O zaman çarpı 1 bölü 2. Bitti. Şu hepsinde pi var ya, şunları bir silelim ya, kafa karıştırmasın. 4'ün karesi 16h. 4'ün karesi 16 çarpı 3 48 eksi. Şimdi şuraya bakalım. Sadeleştir. 27 3'e böldük 9. Şuraya da 2. 9 kere 2 18 mi? 16h eşittir o zaman 30. Değil mi? H eşittir 30 bölü 16. Yani ne yapar arkadaşlar o da? 15 bölü 8. Demek ki son durumda arkadaşlar neyi sor? Pardon, özür dilerim. H 15 bölü 8. İlk durumda demek ki suyun yüksekliği 15 bölü 8 birimmiş. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Bu tip sorularda hep mantığınız bu. Suyun hacmi değişmediği için ilk durumdaki suyun hacmini bul. İkinci durumdaki suyun hacmini bul. Birbirine eşitle. İlk durumda sadece su var. İkinci durumdaysa arkadaşlar suyun içerisinde kürenin yarısı var. Onun için ne yaptık? Kürenin yarısını çıkartıp attık. Eşitledik. H'ı 15 bölü 8 bulduk. Cevabı da C olarak işaretledik.
Böylece AYT 1 denememizdeki geometri sorularını da çözmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım takıldığınız sorularda videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.